Adımlar hepinize selamlar. vermişten yine şahane bir trikotuning getirdik sizler için. Birbirinden güzel renklerle ve şahane dokusuyla. Fitilli trikot kumaştır. Kış aylarında sıcacık kullanabileceğiniz bir dokuda. İsterseniz kollarını benim gibi katlayarak, isterseniz daha uzun olarak kullanabilirsiniz. Yakamız şahane bir yaka. E, i̇sterseniz bu şekilde bebe yaka, isterseniz balıkçı yaka kullanabilirsiniz. Önden fermuarlı Standart kalıptır oldukça dikkate estehsaş bir model. 38'den 48'e kadar uyumlu. Renk seçeneklerimiz siyah, pembe, gri, acı kahve, bej ve üzerindeki camel rengimiz mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyorum. Kaçırılmayacak bir tonik.